Daima bir savaş ortamı içinde yaşayan putperest kavimlerde öldürmek, kan dökmek kutsal bir görev sayılıyordu. Pagan dünyasının en medeni devleti sayılan Roma bile, insanların vahşi hayvanlara parçalatıldıkları ya da ölümüne dövüştürüldükleri arenaların diyarıydı. Ancak aynı çağlarda Avrupa'da yer alan bir başka devlet, tüm bu örnekleri geride bırakacak uygulamalara önderlik ediyordu. Milattan önce sekizinci yüzyıl dolaylarında kurulduğu düşünülen Sparta, tarihteki ilk faşist devletti. Sağlıklı ve güçlü doğan çocukların yaşamı devlete adanırken, sağlıksız doğan bebeklerin sonu belliydi: ölüm. Çocukların öğrenmelerine ve söylemelerine izin verilen şarkılar sadece savaş ve şiddet konularını içerirdi. Belirli bir yaşa kadar tek görevleri spor yaparak vücut geliştirmek, kuvvetlenmek ve savaşmayı öğrenmekti. Aldıkları eğitimin tek bir amacı vardı. Onları birer ölüm makinesi haline getirmek. Yüzyıllar sonra bu vahşet felsefesine özenen faşist Almanya ve İtalya, genç zihinleri aynı mantıkla yıkayacak, küçük yaşlardan itibaren yetişen ölüm makineleri üretecekti. Sparta hakkında en detaylı yorumları yapan kişilerin başında ünlü Yunanlı felsefeci Platon gelir. Sparta'daki faşist düzene hayran kalmış ve kitaplarında Sparta'yı örnek bir devlet modeli olarak göstermiştir. Böylece baskıcı rejimlerinde ilk ilham kaynağı haline gelmiştir.
Platon, Sparta'daki bebek cinayetlerini bile soğukkanlılıkla savunmuş, öjeni kavramının ilk teorik savunucusu olmuştur. Platon'un insanları bir hayvan türü olarak kabul eden ve çiftleştirme yöntemiyle insanların evrimleşeceğini ileri süren sapkın görüşleri, on dokuzuncu yüzyılda Darwinizmle birlikte yeniden dünyanın gündemine gelecek, yirminci yüzyılda da Naziler tarafından hayata geçirilecektir. Bu düşünce ve uygulamalarıyla Spartalılar ve Platon, faşizmin temel özelliklerini ortaya koymuşlardır. İnsanları hayvan türü olarak gören bir anlayış, fanatik bir ırkçılık, savaşın ve çatışmanın yüceltilmesi.
In euch all das aufnehmt, was wir dereinst uns von Deutschland erhoffen. Wir wollen ein Volk sein.
Hitler de savaş stratejisini putperest barbar kavimlerin ve özellikle de Sparta'nın faşist anlayışına özenerek belirlemişti. Acımasızlık ve topluca yok etme. Hitler kendince Sparta'yı tarihteki en temiz ırka sahip devlet olarak tanımlamıştı. Eski Roma demişti, tarihteki en kudretli devletti. Eğer Atina, Roma ve Sparta'nın bir sentezini kurabilirsek, devletimiz sonsuza kadar yok olmaz. İşte bu nedenledir ki Almanların Polonya'yı işgal ederek başlattığı İkinci Dünya Savaşı, masum sivillerin doğrudan hedef alındığı bir savaş oldu. Alman orduları önlerine çıkan kentleri yerle bir ettiler. Yahudileri, Slavları, Polonyalıları, Çingeneleri topluca katlettiler. Alman hava kuvvetleri güçlü bombalarla dövdükleri şehirlerde taş üstünde taş bırakmadılar.
Hitler'in faşist ideolojisinin insanlığa getirdiği sonuç tam elli beş milyon ölü oldu. Kısacası Nazizm dünyaya savaş ve bozgun getirdi. Oysa Allah'ın insanlara emri, yeryüzünde savaşın değil, barışın hakim kılınmasıdır. İyilik yapanlar ve bozgunculuktan kaçınanlarsa Kur'an'da şöyle müjdelenirler. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde büyüklenmeyenlere ve bozgunculuk yapmak istemeyenlere kılarız. Sonuç takva sahiplerinindir. Faşist ideolojiyle çalkalanan tek Avrupa ülkesi Almanya değildi. Hemen hemen aynı tarihlerde İtalya'da da benzer bir vahşet felsefesi iktidara gelmişti. Partinin amblemi, balta çevresine bağlanmış sopa demetleri şeklindeki putperest figürdü. Partinin lideri ise Benito Mussolini'ydi. Birinci Dünya Savaşı sonrası İtalya korkunç bir sefaletle yüz yüze gelmişti. Savaş sonucunda altı yüz binden fazla insan ölmüş, yarım milyon kadar insan sakat kalmıştı. Ekonomik bunalım ve işsizlik had safhadaydı. Nüfusun çoğunluğunu dullar ve yetimler oluşturur hale gelmişti. Savaş İtalyanlara büyük kayıplara mal olmuş ama sonuçta hedeflerinin çok azına ulaşabilmişlerdi. Savaştan bitkin ve yorgun çıkmış birçok halkta olduğu gibi İtalyan halkı arasında da görkemli zaferlere ve şatafatlı günlere özlem duyuluyordu. Geçmiş çağlardaki Büyük İtalya yani Roma İmparatorluğu hasretle anılıyor ve eski Roma toprakları üzerinde hak iddia ediliyordu. Aynı Nazi Almanyası'nın geçmiş putperest kültüre özenmesi gibi İtalya'da geçmişin hayalleriyle yaşar olmuştu.
İtalya'daki toplumsal gerilimi ve sistem arayışını fırsat bilen Mussolini, Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden sonra eski askerleri, işsizleri ve bazı radikal üniversite öğrencileri